Pusuya yatacaksın. Tedavine devam edip benim seni yerleştirdiğim yerde bekleyeceksin.
Nereye yerleşiyorum?
Bir çay bahçesi. Büfe gibi bir yer. Devralacağız. Malulen emeklilik işlemlerim başladı. Ama ben orayı yavaşlatacağım.
Neyi bekliyorum peki?
Eski bir polis, malulen emekli, koltuk değneğiyle yaşayan bir adam olarak.
Ben o adamım zaten baba.
Kafaya koyarsan fizik tedaviyle birkaç ay içinde o bacak toplayacak Mesut. Sonra gerekirse son bir ameliyat daha. Ben doktorlarla görüştüm.
Benle de görüşseydin ya baba. Bugünkü o emeklilik hikayesi neydi? Ekipten niye koparıyorsun beni?
Bir süre yalnız kalman lazım. Eksik kalman lazım. Ekibe söylersek seni beş dakika yalnız bırakmazlar. Hele de serin. Sadece Tunç'la konuşuruz o kadar. Zor. Biliyorum. Ama başka çare yok.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.